Karanlıkta bile çekilmez o herif. Ben çok zevkli kadınım ya.
Vallahi çok yakışıklı. Benim gözüme çok yakışıklı geliyor.
Amanın o nedir öyle 250 gram burun ya Rabbi.
Ben her gün Zehra'ya 3 set
Bu 250 gram oldu mu? Bu 750 gram olur. Allah kahretmesin. Bayılttı beni. Ayol sualini sor çekil de ikinci suale geçelim. Ay öldürdü beni. Bunlar nasıl olsa yayınlanmaz merak etme.
Her şeyi paylaşanlar var ya YouTube'dan. Evet şimdi işiyorum arkadaşlar. Evet. Bir de her anı sesle destekliyor.
Mesela o bana çok şey gelmiyor problem. Ben şeye gülüyorum ya. Özellikle küçük yaşlardaki çocuklar yapıyor ya da ergenler. Bilgisayardan çok anlıyormuş gibi aslında şeye hizmet ediyorlar böyle 60 yaş 70 yaş üstüne. Geri dönüşüm kutusunu nasıl boşaltırım? Bir anda notepad açıyor oraya. Evet yazıyor oraya. Evet şimdi geri dönüşüm kutusunu nasıl <laughs> boşaltılacağını size gösteriyorum.
Altta da saçma sapan bir müzik.
Onların beğeni şeyi de şöyle oluyor. Mesela 100 beğeni ama 120'de dislike var. İşe yarıyor ama o kadar kötü sunduğu için o dislike oradan geliyor yani. Geri dönüşüm kutusuna sağ tıklıyoruz. Boşalt diyoruz. Oh boşaldı. <laughs>
<laughs>
Dedelerinizde de deneyebilirsiniz hanımlar falan diyormuş tabii. <laughs> Şimdi beni linçleyebilirler. İçlerinden sövebilir arkadaşlar ama mesela Yüzüklerin Efendisi serisine çok hayran biri değilim.
Yok yok.
Yani sevmiyorum. Ya çocukken hoşuma gidiyordu ama şimdi <laughs> baktığım zaman hiç hoşuma gitmiyor.
Linçleyin. Linçleyin bu arkadaş.
Ama şöyle de bir şey var. Dönemine göre gerçekten muazzam tekniklerle çekilmiş, çok emek verilmiş bir film. Yani şimdi onu çekmeye kalksam belki daha fazla para harcarsın. Çok yaratıcı teknikler var yani. Minyatür teknikleri falan filan.
<laughs> Tabii ya.
Ama işte o kısmını görmezden gelirsen, sadece filme bakarsan yani.
Ama bilmiyorum ben de böyle şey değilim. Yani Yüzüklerin Efendisi öldüm bitti. Yani öyle bir hastalık derecesinde hani bazısı var mesela Legolas'ın nerede işte saçını kulağının arkasına attığını hangi sahne hangi sahneyi söyleyebiliyor. Öyle bir ezberim yok da ama en sevdiğim sahne mesela Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü'nde Rohan atlılarının işte hücum borusunu öttürüp atlı tepeden inmesi.
Tepeden inmesi mi?
Muhteşem bir sahne.
Aynen.
Çok hoşuma gidiyor. Onun dışında dediğin gibi inanılmaz teknikler var. Ya bir de şey de güzel. Animasyon da o kadar dediğin gibi o döneme göre. Ama şimdi işte şöyle değerlendiriyoruz. Türkiye'deki hikayeye göre değerlendiriyorum. O döneme göre gidiyorum. Ama adamlar halbuki yani 1995'te 96'da ki o dönemin işte onların bana göre altın çağı, sinema pazarındaki yarattıkları altın çağı, Matrix'in falan yapılması. Ya o adamlar zaten o zamandan çözmüş. Biz yani o döneme göre iyi <laughs> diyoruz halbuki <laughs> adamlar zaten her dönemde yaşamışlar.
Abi 99 senesinde patlama oluyor abi sinemada. Hakikaten doğru söylüyorsun.
Yani
Ondan sonra işte Matrix çıkıyor, Fight Club çıkıyor, bilmem ne çıkıyor. Böyle yeni bir jenerasyon, yeni sinemacılar çıkıyor. Gerçi o Matrix'i yapan adamlar Matrix dışında hiçbir şey güzel yapamadılar.
Evet.
Orası ayrı da bütün her enerjilerini ona kullanmışlar demek ki, öyle düşünüyorum.
<laughs>
Ya da parayı oradan vurunca artık kafaları mı gitti bilmiyorum. O kadar zengin olunca insan da ne yapacağını bilemeyebilir gerçekten. Çünkü Matrix kadar para kazanan kaç tane film vardır bilmiyorum.
Ama bak ona da aşığımdır. Onu çok severim Matrix'i de.
Ya şey gördüm, röportaj. Nuri Bilge Ceylan'a soruyor kaç sene önce. Diyor ki işte bir tane kadın programa çıkmış şey Nuri Bilge Ceylan. Kadın soruyor. Ya diyor Nuri Bey diyor. Sizin Uzak filminiz vizyonda. Siz diyor insanlara yakın bir şeyi anlatıyorsunuz Uzak filmiyle diyor. Bak orada da kelime oyunu yapıyor. O tarafa da diyor ki o aslında Matrix filmi bize çok uzak diyor. Bizim kültürümüze falan filan. Ama insanlar oraya daha yakınlık gösteriyor diyor. Onu vurguluyor yani. Hani onu izlemeye gidiyorlar. Senin filmini izlemiyorlar diyor işte. Yani şimdi Nuri Bilge Ceylan da olsan orada artık bir saygı duyacaksın. Ya işte ben diyor zor bir şey anlatıyorum diyor. Matrix gibi filmler diyor. Hollywood yapımı filmler diyor. Ben de diyor kafam boşken izlemeyi seviyorum diyor. Ama benim filmlerim daha çok efor gerektiriyor diyor. Yani Uzakla Matrix'i kıyaslarsan Matrix her türlü tokatlıyor abi. Şimdi kimse kusura bakmasın. Biraz orada kompleks yapmış. Ben de bu tavrı sevmiyorum. Ben bana sorsalar derim ki kardeş Matrix'i izleyecekler zaten. Matrix çok iyi film derim. Bazı şeyleri arak yapıyor olabilir. Dikkatliyseniz, iyi bir sinema izleyiciyseniz. En azından şunu yapıyor. Eskimiş şeyleri alıyor. Yani yeni bir şeyi alıp yapmıyor. Mesela 70'lerde, 60'larda.
Unutulmuşları diyorsun ha.
Unutulmuş değil lan. Adam bir de kült olmuş filmlerden alıyor. Tarkovski'den falan alıyor yani.
<laughs>
Hani aşağısı da kesmiyor pezevengi.
Ya işte bir de şöyle bir sıkıntı var bak, sen dedin ya adam 60 yılında işte animasyon bilim kurgu yapmış yani tövbe yarabbim dedin. <laughs> Biz ne yapıyorduk dedin. Ya biz böyle Atatürk'ü kaybettikten sonra hani memleket savaştan yani savaştan çıkıyor. Cumhuriyet böyle bir dip nokta var ya, hani böyle yükseliyor. Ok devamlı böyle yukarıya doğru çıkıyor. Atatürk'ü kaybettikten sonra da millet hani böyle şey diyor ya, eğimli eğimli aşağı iniyor. Bana göre eğimli eğimli falan aşağı iniyor. Atatürk'ü kaybettikten sonra o tam tersi böyle şey yaparlar ya, uçak böyle yukarıya çıkar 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 bir anda pike yapar. Aşağı gazı keser, gücü keser, motor gücünü döner filmlerde. Aynı onun gibi olmuşuz. Sinema, kültür, sanat, üretim, tarım, dışa bağımlılık, milli ve yerli. Ya bu kadar hepsi bir anda çöker. Bu kadar. Köy enstitüleri diye bir şey var. Yani bir şey var diye şey yapıyorum. Hani insanlar biliyordur diye düşünüyorum. Bilmeyenler varsa da açsınlar, biraz okusunlar, araştırsınlar yani. Ayıptır yani. Köy enstitüleri diye bir şeyi sen kapatıyorsun. Kapatma nedenini
Ne abi? Söyle, sen söyle.
komünizmin beslendiği yuvalar buralar diyorlar.
Ha. Peki bu nasıl oluyor?
Ben kısaca özetleyeyim arkadaşlara.
Tabii.
Marshall Planı'yla ülkemize yardım ediliyor. Zoraki. Türkiye dileniyor yani resmen. O yardım planının içerisine adamlar bir madde koyuyor. Diyorlar ki o zaman diyor bu parayı nasıl harcayacağınıza biz karar vereceğiz. Belli alanlarda harcayacaksınız. Ve diyor sizin gibi gelişmekte olan ülkelere daha fazla yardımcı olabilmek için diyor biz bir komisyon kuracağız diyor. Büyükelçimizin başkanlığında, Amerikan Büyükelçisinden bahsediyor. Onun atadığı diyor iki tane diyor Amerikalı diyor. Ki olacak iki tane de diyor milli eğitimden sizin diyor adamınız olacak ama diyor oy birliği olursa diyor büyükelçimiz karar verecek. Olay da şu: eğitim sistemindeki değişikliklerin müfredatına kadar nasıl olacağını bu kuruluş karar veriyor. Ta o zamandan beri yapılan anlaşma. Şu an günümüzün eğitim sistemi de aynen bu şekilde devam ettiriliyor fakat bu gizleniyor. İsterseniz girin Marshall Planı'nın maddelerine bakın. Hala devam etmekte. Ve heriflerin yaptığı ilk şeylerden biri köy enstitülerini kapatmak. Çünkü cahil bırakmak istiyorlar halkı. Amerikan okulları açıyorlar. Amerikan kültürler bilmem neler, işte vakıf üniversitelerini, o dönemin vakıf üniversitelerini ve liselerini kapatıyorlar komple. Onun yerine Amerikan Vakfı destekli okullar açılmaya başlanıyor. Şu an hala açılıyor bu arada hala. 2000'li yıllarda da bir sürü var. Bu böyle sürüp gidiyor. Yani bizim müfredatımızdan evrim teorisinin kaldırılmasının hükümetle hiçbir ilgisi yok. Yani hükümete o konuda bok atmayın. Gerçi onlara bıraksanız onlar da bu kararı verirlerdi ama Big Brother onay vermeden hiçbir şey olmuyor yani. Sonuçta onlar böyle istemiş.
İlk defa bir hükümeti över gibi oldu. <laughs>
Abi hükümetin ne suçu var ya? Adamların elleri kolları bağlı diyeceğim de zaten onlar da bunu yapardı. Yani farklı bir şey yapmazdı. 2 dakikada İmam Hatip açan adamlardan bahsediyoruz yani.
Evet, siyasete kaydık arkadaşlar. Buradan sonrasını alırsın. Şimdi hava durumu. <laughs>
Havalar da çok güzel. Her yerde çok hiç kötü hava yok. Kar yağmıyor arkadaşlar. 4 mevsim.
Cuma günü ben bir duaya gideceğim.
Oo, nereye gidiyorsun bakayım?
Duaya mı?
Gideceğim dedin mi, nereye gidiyor sordum ben de. Nereye gidiyor?
Ben şimdi eskiden bileğim sakatlanmadan önce ben cumaya giderdim. Kaçırmazdım yani. Arada bir falan kaçırırdım. Neyse. Cuma'ya gidiyorum yine abi. Barış aradı. Tam cuma vakti. Lan dedim bu uğursuz niye arıyor acaba beni cuma vakti? Ne yapıyorsun abi dedi. Dedim iyiyim, camiye gidiyorum Cuma'ya. Vallahi dedi ben de geleyim dedi. Dedim gel yani senin gibi bir insanı camiye sokmak en azından biz de birse iki kazanırız.
Artı sevap points.
Tabii. Ondan sonra iyi dedi bekle dedi ben de geliyorum dedi. Neyse bu indi gittik camiye abi. Ayakkabıyı bir çıkardı, babet çorabı. Babet çorabına ülke hazır değilken caminin içindeki dedeler hazır olur mu? Mümkün değil. Bunlar şimdi böyle bakıyor dedeler yani dedelerin bütün şeyi gitti zaten. Ahenk gitti, böyle dua ediyorlardı. İşte bir camide böyle bir huzurdu bilmem neydi. Hepsinin kafada bir soru işareti. Neyse 4 rekat ilk şeyi kıldık. İşte 2 rekat imama uyuyorsun ya.
Evet.
İşte o şey, imam Allahu Ekber diyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber, işte secde, rükû bilmem ne falan filan. Abi tam eğildim. İşte halıya başımı koydum. Bütün sıra kalktı. Bizim Barış kafa durdu. Kaldırmıyor kafayı.
Allah Allah.
Allahu Ekber dedi. Bir daha Eğildik abi. Allahu Ekber dedi. Kalktık. Lan Barış hala şeyde. Kafa secdede. Benim namaz gitti, zedelendi. Böyle. Benim şimdi kafa orada. Ayağımla şöyle iki yokladım. Ayağa kalktı. Tekrardan kaldığı yerden devam etti herif namaz. Neyse bitti namaz. Camiden çıkıyoruz. Barış'a dedim ki oğlum bak bu kafana göre kılabileceğim bir şey değil. Hayatta her şeyi kafana göre yaptım da burada öyle bir şey yok. <laughs>
Peki lise hocasıyla muhabbetimi hatırlamıyor musun ya? Besmele çek dedi ya bana.
Ne? Gusül abdesti.
Hayır ya, besmele çek dedi adam bana. Besmele ne dedim adama ya, tövbe ya, kaldırdı adam beni. Bakıyorum etrafıma oğlum tüyo verin diye. Furkan bismillah diyor, bir şeyler diyor. Hoca da artık onu duyduğum anlayınca diyor bak çocuğum diyor bismillah diyor.
He.
Gerisini getirdi. Ben de besmele şey mi diyorum. Hani baştaki Bismillahirrahmanirrahim var ya. Diyorum ya bunu niye söylüyor ki, zaten hepsinin başında Bismillahirrahmanirrahim yazıyor yani.
He.
<laughs> Hani devamında ne var yani? Ben orayı soruyor zannediyorum. 3-4 dakika sürdü Bismillahirrahmanirrahim demem.
Sen sen besmeleyi dua zannediyorsun. Aslında teknik bir sıkıntı var. Halbuki biliyorsun.
Hayır. Ha şöyle düşünüyorum. Adam duayı sormuyor bana. Besmele çek diyor. Tamam diyor, sana atıyorum 100 vereceğim sözlüden. Adam o kadar, çünkü ya, kağıda ne yazdıysam çok düşük not gelmiş. Yüksek vermek istiyor adam.
En azından bir çocuğa bir besmele çektireyim diye. <laughs>
Abi besmelenin ne olduğunu bilmiyorum. Ben şöyle düşünüyorum. Hani her duanın başında var o. Hani öyle bir kalıp var diye düşünüyorum. Hani başlamadan önce yazılıyor. Şimdi ben de besmeleyi bir dua olarak zannediyorum. Diyorum ki o Bismillahirrahmanirrahim o değil. O zaten hepsinde var. Onun sonrasında ne var yani? Ne söylemem gerekiyor yani? Bakıyorum etrafıma, herkes de onu söylüyor. Bismillah, Bismillah. Hoca da öyle söylüyor. İçimden de düşünüyorum işte. Ya tamam onu ben de biliyorum da diyorum.
Ulan herkes başlıyor da sonu gelmiyor.
<laughs> Evet, gerisi ne abi bunun?
<laughs> Bunu at ya.
Abi şimdi bizim iki şey yapmamız lazım. Birincisi programa girişte hiçbir şey söylemedik. Direkt konuya daldık.
Tamam, programı açalım.
Bir programı açalım. Sonra da programı <laughs> kapatalım. Artık bundan sonra böyle arkadaşlar. Açıp kapı, aç kapı yapıyoruz. Bir aç kapı yapıyoruz. Kendine geliyor program o zaman yani. Konuştuk konuştuk programı açmadık ya.
Sen gir hadi bu sefer.
Hadi ben gireyim. Merhaba arkadaşlar. Anlamsız Sohbetler'in 5. bölümüyle karşınızdayız. Buğra'ya göre bugün 4. bölümde ama artık çok kurcalamıyorum ben. Kabullendim bu durumu. Öyle.
Arkadaşlar 5. bölüm artık hani 4. bölümün kafama kazınması için bir 20 defa falan dinledim. Bu arada sinemalara Kültür ve Turizm Bakanlığı destek veriyor. 2 gün önce haberi var. Onu da söyleyelim. Yerli film gösterim desteği kapsamında 15,9 milyon liralık destek aktaracak sinema salonlarına. Düşük bir meblağ da en azından bir adım. Filmler ne zaman yayınlanacak, ne zaman açılacak o belli değil. Güzel bir program oldu. Sohbet ettik.
Biz bir şeyler konuştuk yine. Turgay yeni ayıldı. Ben antrenmandan çıktım. Biraz böyle denk getirememiş olabiliriz. Açıkçası zaten çalışmıyoruz programa. Ne geliyorsa onu konuşuyoruz. 6. bölümde görüşmek üzere. Yeni projeler çok yakın. Galatasaraylılar meşaleleri yakın, şampiyonluk yakın ve müzik girer. Ver müziği.